Günaydın efendim.
Günaydın. Senden başka kimse yok mu?
Yok, daha gelmediler.
Oo, çiftliğe döndük. İyi ki abim gelmemiş.
Günaydın o. Oh. Affedersiniz Şükrü Bey. Trafik çok berbat.
Ben de o trafikten geliyorum Ergun Bey.
İnanın isteyerek olmadı efendim.
Defter koyacağım bundan sonra. 8.30'u 5 geçe kalkacak defter. Hadi bakalım, hadi.
Hadi bakalım. Bu niye yok? Yahu biz bu şirketin 12 yıllık muhasebe müdürüyüz. 5 dakika geç kalmaya hakkımız yoktur. Şunun çalımına bak. Aman aslanım, bugün fazla ayakta dolaşma, çarpılırsın. Hadi.
Çek Cemil Bey, çek.
Sağ ol aslanım.
Şu bozuklukları atmasan olmaz mı?
Kes şu ıslığı. Bu burası. Nereden geliyorsun?
Nereden olacak canım? Şuradan, kapının önünden.
Ha.
He.
Ha bana bak.
Buyurun.
Söyle Gülsüm'e aşağıda istavrit falan kızartmasın. Leş gibi kokuttunuz apartmanı.
Ne yapacağız?
Kızartma falan yok. İşte bu kadar.
İyi vallahi.
Ha bana bak.
Ha.
Bir de söyle o Şükrü Beylere gene gelen giden sormaya başladı. Yukarıya bir yazı assınlar, kiralık değildir diye.
Tamam.
Babalarının emlak komisyoncusu yok burada.
Katil eder adamı, vicdansız.
Kim?
Bu çatlak. Bundan sonra kızartma falan yok. Kokuyormuş apartman.
Açarım pencereleri ben de.
Yok canım. Buna yaranılmaz. Konuştukça gözün üstüne gözün üstüne vuracaksın bunun.
Ya yeme şunları Cafer.
Bulantı yok mu?
Sabah yine şöyle bir yokladı geçti.
Aa, niye söylemiyorsun? Hamilesin sen. %100.
Laf çıkarma yine.
Ne lafı? Bu sefer garanti.
Nazan Hanım tahlil yaptırmadan anlaşılmaz o iş diyor ama.
Ne yaptıracaksak yaptıralım Gül. Sor şunu doğru dürüst Nazan Hanım'a.
Utanırım.
Ne var bunda utanılacak? Aa. Ha, şeyde onların boş eve kiracılar geliyormuş. Önce niyetiniz var mı diye sor. Sonra da bunu. Hı?
Hı hı.
Hakikaten bulanmıyor mu?
Üf, her dakika mı bulanacak Cafer?
Ha. Bak bulanınca söyleyeceksin ama ha.
Hı, tamam.